Gençlerimiz geldi camimizi şenlendirdiler ya Rabbi.
Bölge Camii'nde pazar günü Y G S'ye girecek öğrenciler için dua programı düzenlendi.
Gençlerimiz rızan için geldiler ya Rabbim.
İkindi namazı sonrası düzenlenen dua programına bir yıl boyunca Y G S sınavı için ders çalışan öğrenciler yoğun ilgi gösterdi.
Onlar çalıştılar ve geldiler ya Rabbim. Şu esnada sana teslim olmaya geldiler ya Rabbim. Niyetleri halistir Allah'ım. Onlar bu camide şahit olmaya geldiler. Ya Rabbim biz şahidiz ki bu gençlerimiz senin rızan için geldiler ya Rabbim. Merhametlerin merhameti olan Allah'ım. Rahmeti büyük olan Allah'ım. Ne olur Yüce Rabbim bu gençlerimizin çalıştıklarını boşa çevirme ya Rabbim. Onların o okuduğu ilmilerini arttır ya Rabbim. Yarın gireceği imtihanlarda başarı elde ettir ya Rabbim.
Dua sonrası cemaate zemzem suyu ve hurma ikramı yapıldı.
Var. O çocuğun üzerinde titrememiz. Türkiye'ye geliyor, Diyanet İşleri Başkanımızı ziyaret ediyor.
Bölge Cami Dernek Başkanı Ayhan Şimşek, gençleri camide görmekten mutlu olduklarını ifade ederek sınava girecek tüm öğrencilere başarılar diledi.
Camilerimizde gençlerimiz tam doldurdu. Full bir hane oldu. Aşağıda kızlarımız doldurdu. Gerçekten de onlar buraya hüsnü zanla geldiler. Hüsnü zan ettiler, dediler gidersek orada camide bize dua ederler. Rabbim de onların hüsnü zanıyla inşallah burada bir güzel bir program oldu. Duaları Cenab-ı Rabbim işitendir. Emrediyor, diyor ki dua edin ki duanıza icabet edeyim. Burada güzel ehli salatlar vardı. Yaşlı amcalarımızı getirdik. Cenab-ı Rabbim inşallah bu gençlerimizin buraya geldiler, hüsnü zanla geldiler. Rabbim de inşallah duaları kabul eder. O kardeşlerimize ve tüm girecek, imtihana girecek kardeşlerimizin imtihanlarını başarı ile geçmelerini nasip eder.